CES fuarının en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de her geçen sene otomobillere daha fazla yer verilmesi ve otonom otomobillerin giderek önemli hale geldiğini, önümüzdeki yıllarda hayatımızda daha önemli bir rol oynayacağını görüyoruz. CES Asia'da da durum farklı değil. Şu anda bu alanda oldukça ilginç geleceğin konsept araçlarından birine birlikte göz atacağız. Yoğun trafikten bizleri kurtarmak için geleceğin araç teknolojilerinin neye benzeyeceğini görmek istiyorsanız Çinli bir üretici olan Newson buradaki sunduğu konsept otomobil bunu bize en iyi şekilde gösteriyor. Gördüğünüz bu aracın içerisinde bir direksiyon ya da sürücü koltuğu bulunmuyor. Gördüğünüz gibi koltuklar bir oturma odası benzeri şekilde aracın içerisine serpiştirilmiş. Aslında bu aracın içerisindeki yolcular tümüyle otonom olan araç sayesinde yolculuk boyunca birbiriyle sohbet edebilir ya da eğlence sistemleri üzerinden keyiflerine bakabilirler. Konsept otomobillerinden bir tanesi de BMW standında sergileniyor. Gördüğünüz bu araç henüz satışa çıkmış bir araç değil. Ancak gelecekte araçların nereye benzediğini bize göstermek için müthiş bir konsept. Görmüş olduğunuz bu koltuklar sürücü ve yanında seyreden yolcu için gibi gözükebilir. Ancak araç tümüyle otonom olduğu için otonom sürüş deneyimi başladıktan sonra bu koltuklar tam 180 derece geri dönüyor ve araç içerisinde keyifli bir sohbetle birlikte yolculuğunuza devam edebiliyorsunuz. Bakalım bu araçları kaç yıl içerisinde yollarda görmeye başlayacağız.